Birader! Birader! Birader. Selamun aleyküm. Ya çok acil bir durum oldu. Kanamalı bir hastamız var. Kan grubun ne senin?
A B pozitif.
Bize de A B lazım birader ya. Vallahi adam ölmek üzere, ameliyata yetişelim. Ameliyata girmeden kan yetiştirmemiz lazım be.
Ama ben görev başındayım.
Ya bundan daha önemli görev mi olur? İnsanlık görevi bir de. Hadi be güzel kardeşim, adam ölüyor. Yetişelim be. Hadi gel. Hadi gel. Atla.
Hadi çocuklar eve giriyoruz.
Haydi kızlar, haydi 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 haydi.
Nevizade. Niye söylemediniz lan hiçbiriniz? Çok gerginiz.
Burası dediğin kadar varmış ya. Hatırlıyor musun? Bir keresinde seni almaya gelmiştim buradan.
Hmm. Kafam güzel kumarhane basmaya gitmiştik.
Neydi şey? Meltem olayı. Meltem. Biliyor musun? Bence Meltem'i sorgudan alıp kaçıranlar da aynı kişiler.
Neyse ne ya. Hadi yeni yıla.
Yeni yıla. Ya Ceyhun, senin bir derdin var belli. Oturuyorsun öyle karşımda ama akıl başka bir yerde.
Öyle Esra ya. Yani ne yalan söyleyeyim ki. Böyle bir şüphe var işte içimi kemiren. Derya ile ilgili.
Arkadaşlar evin metrekaresi bayağı büyüğe benziyor. Herkes bir köşede alsın.
Tamam babalar, ben başladım. Of,
Ya ben kokusunu alıyorum, kokusunu. Gelin burada.
Haydi kızlar.
Allah tuttuğunu altın etsin vallahi Hamid'im ya. Dayı sayende yaşayacak.
Sen bana kanamalı dedin. Hani hasta kanamalıydı?
Kanamalı, has kanamalı ya. Kanamada iç savaş çıkınca tabii e, buraya sığmak zorunda kalıyor.
Benim hemen işe geri dönmem lazım. Yakındaki hastane dedin. Nereye geldik?
Sabret Hamid'im, sabret. Sabr, sabrın sonu selamet. Bak çok fena durumda.
Ben işimi kaybederim kardeşim, dönelim.
Doktor Kandemir Bey, Doktor Kandemir Bey. Ameliyat başladı mı?
Ameliyat başladı ama daha bitmedi. Yaren ne durumdasınız?
Kando abicim, e, biz e, kasayı bulduk abicim, patlatıyoruz.
Açılsın kilitli kapılar.
Yüklendim.
Karlos, oğlum onu, onu bastırmayacaksın aşağıdan onu. Karlos.
Ne yapıyoruz ki biz?
Tamamdır.
Aa.
Ya iyi de bir sürü dosya var. Hangisi? Nereden bileceğiz ki?
Firuz dedi ya şirket bilgileri falan filan. Bakın bilgilere.
Aynen.
Bakayım.
Al bakayım şunları.
Lan ne oğlum bu?
Abi bu ne ya? Abi bu adam arabasına binip gitmedi mi? Ne işi var burada? Ne yapacağız Kandemir abi?
Alo, alo beyler duyuyor musunuz? Alo, alo beyler duyuyor musunuz?
Efendim abi.
Oğlum çabuk çıkın oradan, adam geldi. Arkadan çıkın çabuk.
Tamam abi, tamam abi. Arkadaşlar koy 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 koy, ev sahipleri geliyor. Ev sahibi geliyor kapıda. Saklan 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 saklan.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam tamam tamam.
Derya yukarı.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?